Hepinize selam arkadaşlar. Bugün jiroskopsuz en iyi hassasiyetlerden birini vereceğim. Bu hassasiyeti ben yaptım uzun uğraşlar sonucu. Emeğimin karşılığını umarım verirsiniz. Bu hassasiyet tam T D M'ci kişilere göre. O zaman videoya geçelim. dört ile iki yüz metre vurabilirsiniz. Buradaki alan dört yüz metre uzaklığında gibi bir şey. üç ile ayarında sekme oranı yüzde on. Hepsi ile ayarında, o zaman kodu vereyim, sizi fazla bekletmeyeyim. Açıklama kısmına kodu bırakacağım, oradan alabilirsiniz. Altı pek iyi olmadı ama elimden geldiği kadar yaptım. Bu videoya yirmi beş gelirse hileden daha iyi sıfır sekme ayar vereceğim. Hepsi çok iyi ayarda, jiroskopsuz en iyi ayarlardan birisi. Atıp abone olup bildirimleri açarsanız bana emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Kalmış izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.